İyi geceler Fidan'ım. Nişanlım.
İyi geceler nişanlım.
Şükran Hanım, ben sizi evinize bırakayım isterseniz.
Olur mu Ezim Bey? Bakarsın yine köpekler falan çıkar karşıma.
Şş. Hadi gidelim çay çek ya tamirhaneye. Üşüdüm ben biraz. Ha?
Vallahi iyi düşündün ha. Lafı da ağzımdan aldın. Hadi gidelim.
Siz gidin, geliyorum ben birazdan.
Tamam hadi.
Ha olur.
Hadi iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Dükkana gel ha.
İyi akşamlar. Görüşürüz Allah.
Nuran. Biraz konuşsak olur mu?
E, biz gidelim mi Ezim Bey?
Tabii tabii buyurun.
Çok güzel olmuşsun.
Çok güzel olmuşum. Bunu daha önce söyleseydin mutluluktan havalara uçardım ben. Dünyanın en mutlu insanı olurdum hatta, biliyor musun? Ama artık hiçbir önemi yok Kadir. Ne diyeceksen de çok uzatma ama.
Bana niye söylemedin mektupları yazan sen olduğunu?
Söylemek kolay olandı çünkü. Sen zaten o mektupları yazana aşıktın. Söyleseydim evet. Belki ilgi duyardın bana. Belki çok mutlu olabilirdik. Ama sahte bir mutluluk olurdu bu. Ben hiçbir zaman emin olamazdım ki senin sevginden. Öyle olsun istemedim. Ben beni tanı istedim. Sürekli gözlerini kaçırdığın, dokunmaktan bile imtina ettiğin Nuran'ı sev istedim. Ya ben defalarca geldim sana. Ama sen her defasında bana çok büyük bir hayal kırıklığı yaşattın Kadir. Yoruldum. Yoruldum ben, takatim kalmadı benim. Ben beni sevmediğini anladım sonunda.
Nuran, yapma böyle ne olur. Evliyiz biz. Karımsın sen benim. Dön, evimize gidelim. Tamam, kabul ediyorum bir hata yaptım ben. Ama ne fark eder? Alışmıştım ben sana.
Sevseydin çok şey fark ederdi. Ama sevmeyince hiçbir anlamı yok Kadir. Hani bana demiştin ya, sen sevilmediğin bir gönle zorla girmeye kalktın diye. Çok haklıydın. Vazgeçtim ben Kadir. İstediğin de bu değil miydi zaten? Vazgeçtim ben. İyi geceler sana.
Nuran. Nuran. Nuran.